Mustafa gel bak, Cenab-ı Cenab geldi. Bize neler getirdi. Bak bu gramofon.
Hoş geldiniz.
Mustafa.
Haydi. Ben...
Söylesene Mustafa.
Ben gönüllü olarak Girit'e gidiyorum.
Nereden çıktı Girit'e gitmek Mustafa?
Vahide sakinleş, sonra anlatacağım.
Ben sakinim Mustafa.
Vahide yavaş. Evdekilerin duymasını istemiyorum.
Tamam, şimdi söyle. Nereden çıktı Girit'e gitmek?
İstanbul'dan bir telgraf aldık. Padişah Cevat Paşa'yı gizli bir direniş örgütlemesi için Girit'e yollamaya karar vermiş. Oradaki direniş örgütlemeleri için gönüllü adamlara ihtiyaçları var Vahide. Ben de gönüllü olmaya karar verdim.
Doğru değilsin. Orada bizim insanlarımızı öldürüyorlar. Lazım direnelim. Gidelim o vakit.
Anlamadım.
Gidelim.
Ramiz Baba.
Efendim?
E, o kutuyu ben de bir alabilir miyim?
Ne oluyorsun Hasan, böyle görmemişler gibi.
Eh, ben odama çıkabilir miyim artık?
Odasına mı?
Ha, odama dede.
Odama çekilebilir miyim dey. İyice çekilsin inşallah.
Malum yol yorgunuyum, odamda biraz dinlensem.
Baba, odası değil. Babiçko, odası değil.
Fatma odası değil.
Evet, Fatma teyzeciğim.
Aa, Fatma teyzecik ya. Al sen de bak, al al.
İstemiyorum.
Açtayım. Açtayım.
İstemeyin, istemeyin ya. Yok ha, güzel bir şey. İstemeyeyim ya.
Beğendin mi? Ya, lazım teşekkür edersin Cenab'a. Ama Cenab yorgun istey çıksın odasına. Ha Fatma?
Çok güzel.
Ha çok güzel dede. Çıkacaksın odana.
Sahiden çok güzel.
<laughs> Çok güzel.
Olmaz Vahide.
Niçin olmaz Mustafa?
Olmaz Vahide.
Niçin?
Çok tehlikeli de ondan. Girit'te kan gövdeye götürüyor. Her gün köyler basılıyor orada. Yüzlerce insan öldürülüyor.
Gördün kadıncağızı. Geldiğinde ne haldeydi? Herkes kaçıyor Girit'ten. Savaş var orada Vahide. Savaş.
Hey, savaş varsa ben de bileyim ateş eden, ben de bileyim tüfek tutan.
Çocuk oyuncağı değil bu. Sen hiç savaş gördün mü? Cephe nedir biliyor musun? Bilmek de istemezsin zaten.
Bilmeyim Mustafa. Savaş da nedir bilmeyim, cephe de nedir bilmeyim. İkisini de bilmeyim. Ama savaşa giden asker yol gözlemek nedir onu bileyim.
Ne oluyor Mustafa?
Yok bir şey Fatma. Yok bir şey.
Ben bir su içeyim.
Ne oluyor bunlara böyle? Bilmiyorum, anlamadım.
Gel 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 dayısının. Te odan burası.
Ben burada mı yatacağım Ramiz dayı? E burası çok küçük.
Küçük mü dedin?
Hem de tavanı da çok alçak.
Dayısının canavarlısı. E, başka oda yok. O bir odada kız şeyler kalıyor.
Bu ne? Mon diyor. Çalmışlar.
Ne çalmışlar?
E, karyola göre miyim monşer?
Karyola yok mu monşer? Düşek var.
Monşer... Mon diyor. E, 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 ya ben çok hassasım. Böyle yerlerde yatmak tabiatıma uygun değildir.
Fatma.
Hı.
Ne yapacağız Fatma?
Ne? Ne ne yapacağız? Ne? Hiç sorarsın ki sen ne yapacağız? Ne demek ne yapacağız? Karyola bir tek bizim odamızda var. Sen ne düşünüyorsun ki sonrası ne yapacağız? Bunu mu düşünüyorsun ki sonrası ne? Yok düşünme. Düşünme. Kov gitsin aklına kov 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 kov. Kov aklına kov gitsin. Düşek var.
Çok canın yanar mı pehlivanım?
Yok yok yanmayın. Ey, ey.
Of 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 kukulele ne bulmuştur. Beni seninle çocuk delirteceğim beni. Nasıl oraya gittin adamın etlerini de bile fof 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 ona buna dağıtırdın. Nasıl oraya yaptın bu işi? Of kuku delireceğim.
O da bize yirmi gün koyuncu karattırdı ama ana.
Öyle ana, o bize acımadı, ben de ona acımadım. Verdim etlerini.
Oh,
İyi etmişsin kocacığım, sevap etmişsin.
Nasıl mori sevap etmiş mori gelin mori delireceğim mori. Sen mori işsiz kaldın. Topla aklını çocuk. Mori gelin ver mori akıl, ne yapalım şimdi? Haydi bakalım. Haydi.
Kızçeler gördünüz mü kuşu?
Kızı sen işte.
Hasan ayıp oluyor.
Yok, yok Ramiz yok. Hiç yok idi inanacak gibi sen bunu yapasın.
Ne lazım idi yapan Fatma?
Bak.
Ne oldu ben buna?
Ne olacak Hasan efendim? Bu, bu benim kocam olacak herif. Sittin senelik yatakımızı verdi Cenavalı Cenava ki yatsın bak.
Aa.
E, olur mu hiç bile bir şey?
Hayda.
De öyle.
E, bizim oda ne güne doğru?
<laughs> Beğenmedi Cenavali. Hassas imiş.
Tövbe tövbe.
Ya de öyle. Adam girdi yatakımıza yattı. E, benim de tepemin tası attı.
Ama bile Süleyman Fatma ta Cenova'dan geldi dayısının Cenavalisi.
Bak, bak.
Ha Mustafa.
Bak.
Nasıl yakıştı değil mi? Gördün mü bak. Doğru değil.
Ney?
Yakıştı değil.
Bak.
Gelin.
Efendim, Yorgo Efendi, Patris Efendi ve aileleri sizi görmek istediler.
Buyursunlar.
Buyurun.
Karda kışta açıkta kaldık kaymakam efendi.
Geçen hafta çıkan olaylarda evleri yanmış efendim. Kaymakamlık ödeneğinden toplanan paralar ile evlerinin tamiratına başlamıştık. Ancak ne yazık ki yarım kaldı.
Toplanan paralar da yeterli olmadı yani.
Maalesef efendim.
Anlıyorum. Merak etmeyin Yorgo Efendi. Evleriniz tamir olana kadar size kalacak bir yer bulacağız.
Sağ ol kaymakam efendi.
Komutan, siz kalacak yer için gerekeni yaparsınız.
Baş üstüne efendim. Buyurun.
Baskınlara yakındaki dağ köylerine başlayacağız. Orada kışın ne asker gelir ne yardım. Yorgi, siz Yüksektepe köyünde buradan gideceksiniz.
Patrik, sen kaçanları burada beklersin. Hiç kimseye acımak yok. Tamam mı? Tek bir kişi bırakacaksınız yaşasın. O da söylesin. Dimitri'nin çetesi bunu yaptı. Anladınız mı? İyi o zaman. Haydi hazırlanın.
Şükürler olsun Yüce Rabbim. Kovdum o Namık'ı, rahatladım. Oh be.
Kocacığım.
Heh.
Ne oldu, başın o şey geçti mi?
Geçti, geçti benim, geçti.
Hadi buyur, sofra hazır.
Sağ olasın. Hadi. Hadi.
Hayırdır inşallah.
Hı hı.